Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben SlimBoat. Ee, bugün size e, Minecraft'ta Texture Pack'in nasıl yükleneceğini anlatacağım. Arkadaşlar, e, Minecraft'ta Texture Pack yüklemek için ilk önce sabitte olan konudan bir Texture Pack yüklüyoruz. Onu masa üstüne attık diyelim. Mesela benimki bu Stealthy Enchant. Ee, sonra başlata basıp e, çalıştıra basıyoruz. Bu Windows X P için. E, yüzde app data yüzde Enter'a bastık mı böyle bir şey geliyor karşınızda. E, burada nokta Minecraft'ı açıyoruz. E, burada Texture Pack ve Texture Pack M P Cache yazıyor. Burada Texture Pack'e basıyoruz. Burası çünkü ana yer. Ee, burada masa üstünden aldığımız gibi buraya atıyoruz. Ve olmuş oluyor yani. Şimdi bazıları diyor hmm, mesela bende böyle bir dosya yok. Hemen hallederiz onu da. Ee, buradan ne yapıyorduk? Hmm, ben de pek hatırlamıyorum. He, evet, araçlardan bilgisayarım, araçlar, klasör seçenekleri, e, görünüm ve burada gizli dosya ve klasörleri göster. Buna basıyoruz. Ben de yine gösteriyor. Ben, benim bilgisayarımın bir özelliği bu. Ee, siz buna basın eğer gözükmezse, gözükürse zaten boş verin. Her neyse. Hmm, başka ne olabilir? Ha, Windows yediler için e, başlat simgesini tıklayıp arama yerine, arama noktasına aynı şeyi yüzde app data yüzdeyi yazmaları yeterli olacaktır. Ee, ben SlimBoat, Forumx'te selamlar. Ee, hadi görüşürüz. Bay bay.